Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hakan Fidan'ı yeni görevi için tebrik etmek isteyen İngiliz İstihbarat Başkanı Richard Moore, kendini rezil etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Yüzyılı'nın yeni kabinesini açıkladı. Uzun yıllar Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarlığını yapan Hakan Fidan, Dışişleri Bakanı oldu. Dışişleri Bakanlığı görevine getirilen Hakan Fidan'a başta mevkidaşları olmak üzere birçok tebrik mesajı geldi. En dikkat çekeni ise İngiltere'nin Dış İstihbarat Servisi, M I altı'nın başkanı Richard Moore'un tebriği oldu. Moore, sosyal medya hesabından yaptığı Türkçe paylaşımda, dost ve eski meslektaşıma yeni görevinde başarılar dilerim. Hayırlı olsun, bakanım ifadelerini kullandı. Tebrik mesajına Hakan Fidan ismiyle açılmış sahte bir hesabı ekleyen Moore, yaptığı bir sonraki paylaşımda, hay aksi, bu utanç verici. Ama hesap bir parodi olsa bile iyi dileklerim gerçek, ifadesine yer verdi.